Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kendimi tanıttığım bir video çekmiştim. Kendimi tanıtmıştım daha doğrusu. Kendimi tanıtırken de bu videoyu ve bu video ile başlayacak bir video serisini neden yapmak istediğimden bahsetmiştim. Bunun sebebi aslında günümüz teknolojisinde, yazılım teknolojisinde çokça karşımıza çıkan uygulamaların konteynerize edilmesi, en küçük parçalara ayrılarak artık yönetiminin daha kolay olması açısından en küçük parçalara ayrılarak yönetilmesi için popüler uygulamalar olduğundan ve bu uygulamaların en popülerlerinden de Docker'dan bahsedeceğimi söylemiştim. Docker kursunda peş peşe birden fazla video yapmayı planlıyorum. Hepsini tek bir videoya sığdırıp 3 saatinizi 5 saatinizi alacak tek bir video halinde yapmak yerine parça parça sorularınızın da cevaplarını bulabileceğiniz küçük videolar yapmak istedim. Bu kursu yaparken de yol haritamızda neler var onları göstermek istiyorum size. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu Docker kullanırken karşımıza çıkacak sorunları daha rahat çözebilmek için yanımızda yardımcı araçların olmasını istiyoruz. Bu araçların kurulumu ve bu araçların kullanımı hakkında da bilgi sahibi olacağız video içerisinde. Benim öncelikle bir terminal önerisi yapacağım. Daha sonra sunucu, yani cloud'da çalışabiliriz veya lokalde çalışabiliriz. Ve daha sonra Docker'ın kendi kurulumunu, Docker kurulurken sunuculara hangi ayarlar yapılması gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra Docker'dan bahsedeceğiz. Docker nedir? Docker hangi ihtiyaca karşılık çıktı aslında? Hangi amaca hizmet ediyor? Docker'ı neden kullanmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz. Docker'ın içerisinde birçok bileşen var. Bu bileşenlerden bahsedeceğiz ve Docker'da en çok kullanacağımız temel komutlar var. Bu temel komutlardan bahsedeceğiz. Daha sonra Docker'ın bileşenlerinden yine en büyük bileşeninden belki bir tanesi image'ları inceleyeceğiz. Docker image'lar nelerdir? Bu image'lar nerelerde nasıl saklanır? Saklanırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bu image'lar nasıl oluşturuluyor? Bunların varsa katmanlarından bahsedeceğiz. En sonunda da kendi yazdığımız koddan bir kod parçasından kendi image'imizi oluşturacağız. Daha sonra Docker Container. Artık en çok duyacağımız tabirlerden bir tanesi bu olacak. Docker Container. Docker Container nedir? Kendi konteynerimizi oluşturacağız. Daha sonra bu konteynerin içerisinde çalışan uygulamanın loglarına bakacağız. Gerekirse konteyner'a bağlanacağız ve bu konuda bir tane de ödev verip bir sonraki videoda da ödevin çözümüyle başlayacağım.
Dockerfile diye bir kavram var. Dockerfile'ın ne olduğundan, bu file'da kullanılan komutların ne olduğundan ve en sonunda bu file'ın build edilmesinden bahsedeceğiz. Docker Compose 1 dedim bunun ismine çünkü Docker Compose geniş bir kavram. Bu kavram içerisindeki her şeyi hemen ilk slaytta, ilk videomuzda diyeyim ya da görmek zorunda değiliz. Docker Compose 1'de bilmemiz gerekenleri bileceğiz. Docker Compose'un ne olduğunu, temelde hangi komutlar olduğunu, syntax'ında dikkat etmemiz gerekenleri, build, push metotlarını ayrıca göreceğiz ve yine Docker Compose'da bir ödev vereceğim. Daha sonra başka videolarda, başka eğitimler aldıktan sonra Docker Compose'u orada öğrendiklerimize göre şekillendireceğiz. O yüzden Docker Compose 1 var. Docker Network çok büyük bir camia kendisi. Docker Network hakkında bilgi sahibi olacağız. Docker Network nedir? Neden var böyle bir bileşen Docker içerisinde? Bu network'te en çok kullanılacak komutları göreceğiz. Bu network'ü daha iyi anlayabilmemiz için bir şema var, onu göstereceğim. Ve Docker Network'ün en çok kullanılan komutlarından inspect'i göreceğiz. Daha sonra Docker Volume dediğimiz aslında persistent data kavramıyla karşımıza çıkan, dataların kalıcı olarak saklanması zorunluluğuna karşı çıkartılan bir bileşen. Bu volume'den bahsedeceğiz. Neden kullanılması gerektiğinden bahsedeceğiz ve bir veri tabanı üzerinde örneğini göstereceğiz. Docker Compose 2, Docker Compose 1 ile 2 arasında öğrenmiş olduğumuz volume'lardan, network'lerden, daha sonra öğreneceğimiz Stack ve Swarm gibi kavramlardan sonra da Docker Compose'un ikinci file'ında neden Docker Compose 2 slide'ı varın cevabı buydu. Daha sonra da çoklu projelerimizi Docker Compose ikinci versiyonda tekrar yayınlayacağız. Daha sonra Docker Swarm. Docker Swarm aslında yine görmüş olacağınız tabii bu Swarm'ı anlatırken konteynerların farklı node'larda, farklı sunucularda yönetilmesi, servis olarak yönetilmesi işlerini bizim için yapacak. İlk servisimizi oluşturacağız. Swarm'ın içerisinde var olan rollerden bahsedeceğiz ve Swarm'ı çalıştırabileceğimiz ortamlardan bahsedeceğiz. Docker'da secret'lar var. Docker'da insanların, developerlarınızın, çalışanlarınızın veya ilgili olmayan insanların içeride var olan gizli bilgileri, şifreleri görmemesi için Docker içerisinde secret dedikleri denilen bir bileşen var. Bu bileşenden bahsedeceğiz. Bu secret'ların tiplerinden bahsedeceğiz ve birkaç tane örnek yapacağız. Daha sonra Docker Health Check, oluşturmuş olduğumuz konteynerların durumlarını sürekli kontrol eden bir mekanizma. Bu mekanizma nedir? Neden buna ihtiyaç duyulmuş ve örnek kullanımına bakacağız. Daha sonra Docker Jenkins işbirliği yapacağız. Jenkins bildiğiniz gibi Continuous Integration, Continuous Deployment veya Continuous Development Integration dedikleri kavramlar için kullanılan Java ile yazılmış open source bir tool. Çok fazla plugin'i var. Açık kaynak kodlu olduğu için sürekli geliştiriliyor. Geniş bir community'si var. Bu yüzden en çok kullanılan CI/CD uygulamalarından bir tanesi. Hem Jenkins'ten biraz bahsetmiş olacağız. Hem Docker Jenkins'i neden birlikte kullanmalıyız ondan bahsedeceğiz.
Bir Jenkins container oluşturarak Jenkins'i Docker içerisinde çalıştıracağız. Daha sonra aslında bunu bitirme projesi olarak görebiliriz. Docker içerisinde öğrenmiş olduklarımızı Jenkins ile işbirliği yaptıktan sonra da tabii öğrenmiş olduklarımızı .NET üzerinde bir mikroservis projesi geliştirerek GitHub'da barındıracağız. Jenkins üzerinden GitHub'dan ilgili kaynak kodların alınıp derlenip publish edilmesi, bundan bir container, önce image sonra bir container oluşturulması, bu containerların da ilgili node'larda istediğimiz sayıda kopyalanmasını, bu kopyaların arasında bir load balance işlemini yapılmasını sağlayacağız. Bunun için de Docker'ı kullanacağız. Önce projeden bahsedeceğiz. Sonra mikroservis projesinde tabii bir API Gateway dediğimiz bir mantık var. Mikroservis projesini anlatırken değineceğim. O API Gateway'in hazırlanması, daha sonra API'lerin kendilerinin hazırlanması. Bunun için Dockerfile'ın, Docker Compose'un ayarlanması, GitHub'da yapacağımız hazırlıklar var. Jenkins ile GitHub birlikte kullanacağımız bir hazırlık aşaması olacak. Jenkins'te bir pipeline oluşturacağız. Jenkins GitHub Webhook, GitHub'a yaptığımız push'ların otomatik olarak Jenkins tarafından algılanması için kullanacağımız bir terim bu aslında, webhook. En sonunda da bu yaptığımız CI/CD pipeline'ını aslında yürütmeye koyacağız. Bilgisayarımızda yaptığımız kod değişikliğini önce Git'e pushlayacağız. GitHub Jenkins'e haber verecek. Jenkins dosyaları alıp Docker üzerinde derlenmesi, Docker üzerinde bir container'da ayağa kaldırılması yaptığımız bütün konfigürasyonlarla birlikte istediğimiz sayıda container ayağa kaldırarak bu hizmeti dışarıya sunmamızı sağlayacak. Bu bitirme projesine kadar Docker ve Jenkins ile çok fazla ipuçları görmüş olacağız. Çok fazla kullanım görmüş olacağız. Bu videoda şimdilik bu kadar bahsetmek istiyorum. Daha sonraki videolarda artık Docker'ın lokal bilgisayarımıza veya Azure'da veya Google Cloud'da veya Amazon W Service AWS üzerinde yapmış olduğumuz sunucularımıza kurulumu, daha sonra orada konteynerların ve Docker'ın çalışma mantığı ile ilgili neler öğrenebiliriz'i daha sonraki videolarda görmüş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.